Hmm. Neden depresyona giriyoruz? Neden son zamanlarda bu kadar depresyondayız sorusunun cevabı aslına bakarsanız ilanlarda var. Son zamanlarda fark ettiniz mi? bir artı sıfır gibi daireler var. bir artı sıfır ne demek biliyor musunuz? Ben misafire kapalıyım, eşim dostum yok. Ben sadece yatmaya, dinlenmeye geleceğim. Burası benim yuvam değil, inim demektir. Bir insan inine girdiği zaman da başkasıyla, dışarıdakilerle de tüm iletişimi kapatmaya meyilli demektir. İnsan, insandan uzaklaştıkça gerçekten de derdi artar. Kendi iç sesiyle konuştukça, kendisiyle konuştukça da ufacık da olsa bir derdi o gittikçe büyür, büyür, büyür ve katmerlenir. Ama insan insanla konuşursa dert azalır, küçülür, küçülür, ufacık olur. Elbette ki bu iletişimden kastım dert yarıştırması, dertler yarıştırması değil de etkili dinlemekten, karşı tarafla empati kurarak, karşı tarafı hissederek dinlemekten bahsediyorum. Eskiden bunlar vardı ama şu anda insanlar ne yazık ki o bir artı bir ya da bir artı sıfır dairelerinde, balkonsuz dairelerinde tek başına yaşıyorlar. Bu küçük dairelerin birçoğunda balkon yok zaten. Bakın balkon deyip de geçmeyin. Orada o kadar güzel sohbetler, muhabbetler, dertleşmeler vardır ki, gizlidir ki o küçücük yer koca koca dünyaları sığdırır. Orada iki çift lafın belini kırıyor olmak, dertleşiyor olmak e, insanı teneffüse çıkarır, nefes aldırır. Ama bu sözde son zamanlardaki moda Fransız balkonlarda bunları yaşamak ne mümkün. E zaten dedik ya, insanoğlu bir artı bir ya da bir artı sıfır gibi dairelerde kalbinde, dünyasında bir başkasına ayıracak ne yeri oluyor, ne vakti oluyor, ne de nakdi oluyor. Elbette bu tarz ilanlar bir artı bir ya da bir artı sıfırlarda sözde ekonomik ve de e, konfor sağlayıcı yerlerde e, insanların yalnızlaştığı, tekleştiği gerçeğini de görmemiz gerekiyor. Her ne kadar dünya kalabalıklaşmış olsa da insanların tekleştiğini buradaki bu ilanlardan görmek mümkün. Sosyal medya batağındayız. Evet, şu anda bu mesajı verirken de ben yine sosyal medya aracılığıyla derdimi ve düşüncelerimi paylaşıyorum ama bataktan bahsediyorum. Efendim, sosyal medya batağından çıkıp sosyal meydanlarda buluşmak gerekiyor. Sosyal meydanlarda filtre yok. Filtresiz vaziyette göz göze, diz dize, nefesini hissederek, kokusunu alarak yapılan muhabbetlerde, buluşmalarda, dertleşmelerde e, insanlar gerçekten o sırtındaki dert kamburunu atmış oluyor, törpülemiş oluyor. Bunlar o kadar kıymetli ki, insan o kadar kıymetli ki insanlardan kaçmamak gerekiyor. Evet, insanın yüreğini kıran, burkan kimi kişilikler var ama bu olumsuz, negatif ve toksik kişilikler yüzünden bu iletişimden mahrum kalmak elbette ki insanı depresyona sok- sokuyor. İnsanların sık sık bir araya gelmesi lazım.
Çay buluşmaları, işte günler, o anda arkadaş buluşmaları, düğünler, dernekler, her türlü buluşmalar ve hatta cenaze buluşmaları bile insanın derdine derman olmuş oluyor. İnsan insana şifadır ama biz o kadar kaçınıyoruz ki her şeyden, yalnız kaldığımızın bile farkına varamıyoruz. Eskilerde gün görmüş geçirmiş büyüklerin kapısı çalınırdı, arş, yolları arşınlanırdı. Ama şu anda herkes bir yapay zekaya, işte arama motorlarına, robot sofyalara danışmış vaziyette. Bu yapaylığın egemenliği içerisinde biz tembelleşmiş vaziyetteyiz. Akıllı telefonlar çıktı çıkalı kaçımız eşimizin, dostumuzun ya da aile fertlerinin telefon numarasını ezbere biliyoruz ki? Düşünsenize, akıllı yazılımlar yüzünden biz insanlar akılsızlaştık. Neden bu kadar sosyal medya platformuna kafayı taktık diye sor- soracak olursanız bunun cevabı çok net. Sıcak temasın şifasını hiçbir yöntem ve hiçbir şey veremez. Anlaşılmaya ve anlamaya ihtiyacımız var. Bundan kendimizi mahrum bırakmamamız gerekiyor. O soğuk mesajda ne haber demek yerine buluşamıyorsan da en azından bir ara, bir sor Allah aşkına, bir telefon açıp da dostum nasılsın, bugün sesini duymak istedim diyor olmak karşı tarafı o kadar kıymetli hissettirecektir ki ve senin de kıymetin onun nazarında artacaktır. Yani dolayısıyla evet, şehir hayatındayız, zamanla yarışıyoruz, iş, iş ortamı inanılmaz bizi artık ve içine çekmiş vaziyette ama şu WhatsApp üzerinden ne haber ya da işte o emojilerle falan hal hatır sorup da onunla emojilerle haberleşmek yerine en azından bir arayıp da sese ses vermekte yarar var. İnsan konuştukça pozitif şeylerin arttığı, negatif şeylerin de azaldığını da görmüş olacağız. Dolayısıyla insan insandan uzaklaştıkça depresyona giriyor. İnsan dosttur ve dost da şifadır.